Ama olsun. Feda olsun benim kızıma. Maşallah hepsi de çok yakıştı. Kızım bir suratın gülsün. Evden çıktığımızdan beri suratın asık ya. Moral bulalım diye çıktık.
Üstüme gelme anne ya. İyi değilim zaten.
Aa, Levent değil mi o? Aa, burada çalışmaya başlamış demek ki. Aferin, takdir ettim çocuğu. Zaten ben bu Levent'i çok severdim. Akıllı çocuk, iyi çocuk. Ama sen ne yaptın? Tutturdun bir Kıvanç da Kıvanç, Kıvanç da Kıvanç. Ne oldu? Bıraktın gül gibi çocuğu. Gel bir merhaba diyelim.
Saçmalama ya. Kıvancı unutturacağım diye Levent satmaya çalışma bana. Hem o çoktan sevgili yaptı.
Öyle mi?
Öyle.
Olsun, değişir o işler. Sen gel bakayım benimle. Levent! Levent!
Anne! Ya dur bak rezil etme beni. Gel buraya anne.
Merhaba.
Hoş geldiniz Reyhan teyzeciğim. Hoş geldiniz.
Aa, <laughs> çok naziksin ayol.
Ne yapıyorsun Çağla? Ne yaptın? Yoksun bayağıdır.
İyi.
Aa, sen onun iyi dediğine bakma oğlum. İyi filan değil o. Yani sen gittikten beri bir neşesiz, bir keyifsiz.
Anne. Hadi gidelim.
Ay nereye gidiyorum ayol? O kadar yol dolaşmışım, yorulmuşum, ayaklarıma kara sular inmiş. Türk kahvesi içmeden şuradan şuraya gitmem vallahi. Şöyle güzel bir Türk kahvesi içeceğim.
Anne. Hadi dedim.
Levent'ciğim, sen bize şöyle iki tane orta şekerli, bol köpüklü bir Türk kahvesi yap.
Hay hay efendim.
Ha?
Rezil ettin beni ya. Sinirlerimi tepeme çıkarıyorsun.
Sen şimdi kahveni içince sinirlerin yatışır.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık canım.
Savaştan haberiniz var mı?
Sokaklarda yatıyormuş diye duydum.
Onu demiyorum ya. Cinayet işlemiş. Tutuklandı, haberiniz yok mu?
Ne? Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne zaman olmuş bu?
Dün gece birini bıçaklamış.
O yapmadı ki. Başkası yaptı.
Sen nereden biliyorsun acaba bunu?
Dün akşam yanındaydım çünkü.
Dün gece bana yalan söyledin ve Savaş'ın yanına mı gittin?
Yemek götürdüm Levent. Kötü bir niyetim yoktu yemin ederim. Neyse tamam. Zaten benim hemen çıkmam lazım.
Aman koş git, kurtar ex aşkını.
Gözün aydın Çağla. Kızım bunların arası çok gevşemiş. Yakında bozulur.
Anne.
Topal bir adamdı. Tartışırlarken birden çıkardı bıçağı sapladı.
Niye polise haber vermediniz?
Savaş sen git ben hallederim dedi.
Katili gördün mü sen? Görsen tanır mısın?
Tanımam. Çok uzaktalardı. Zaten karanlıktı.
Bu kötü oldu işte. Katili bulamazsak itirafa, delillere göre hareket eder savcı.
Nasıl yani? Suçsuz olduğunu bile bile hapse mi atacaksınız onu?
Kızım, gerçek katili bulamazsak suçsuzluğunu ispat edemeyiz. Ben yaptım diye itirafı var elimizde. Suç aletiyle gelmiş buraya. Allah kahretsin. Şu kurbanın etrafını bir inceleyelim. Belki topal biri vardır.
Savaş neden yaptı bunu? Büyük abi için değer miydi?
Meltem, sen artık kendi hayatına baksan. Beni bir rahat bıraksan. Sana ne?
Seni hala önemsiyorum çünkü. Göz göre göre hayatını mahvetmene izin veremem.
Bak güzelim. Sağ ol. Yaptığın her şey için de tek tek teşekkür ederim. Ama artık beni bir rahat bıraksan. Git sevgilinle takıl. Gez dolaş, ne yapıyorsan yap. Ama beni rahat bırak artık. Yakamdan düş.
Sen ne dersen de. Masum olduğunu ispatlayana kadar ben vazgeçmeyeceğim.
Ben vazgeçtim ama Meltem. O nasıl olacak? Ha? Ben vazgeçtim. Kendi hayatımdan vazgeçtim. Onu ne yapacağız? O herif ölene kadar bana rahat nefes yok. Anladın mı? Şimdi çık git. Rahat bırak beni. Memur bey! Görüşme bitti. Ziyaretçiyi alabilirsiniz.
Neden bana haber vermeden Savaş'ın yanına gittin Meltem?
Kızarsın diye.
Çok iyi düşünmüşsün. Böyleyken hiç kızmadım çünkü.
Ne bileyim bilemedim.
Bak, bana açık konuş. Sana bir şey soracağım. Sen Savaş'ı unuttuğuna emin misin? Ya da soruyu şu şekilde soracağım. Beni sevdiğine emin misin?
Bu kadar düşündüğüne göre cevabı sen de bilmiyorsun demektir. Bu şartlar altında daha fazla burada duramam. Üzgünüm.
Levent. Tabii ki seni seviyorum. Hem de çok seviyorum. Ama Savaş'a yardım etmem gerek. Çünkü benden başka kimsesi yok. Levent, ne olur beni anla. Lütfen gitme. Ben sensiz yaşayamam. Lütfen.
Bundan sonra sır yok. Söz mü?
Tamam, söz veriyorum. Aç mısın?
Yani.
O halde ne alırdınız beyefendi? Hep müşterilere hizmet edecek değiliz ya. Biraz da sevgilimize hizmet edelim, değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.